Hepinize merhaba arkadaşlar. Paranormal Anılar 1. bölüm. Anlatmaya başlıyorum. Bir gün akşam saat, tabi ben küçüktüm daha 5-6 yaşlarında bu evde şurada falan yatıyordum, elimle gösterdiğim tarafta. Ondan sonra bir su içme isteği geldi. Kalktım, tabi korkuyorum. Abime dedim. O da yukarıda, o da diğer koltukta yatıyordu burada dokunduğum yerde. Abi gel su içmeye gidelim. Gel su içmeye gidelim dedim. Abim al şu telefonun ışığıyla git dedi. Ben de tamam dedim. Aldım telefonun ışığını. Tuvalete gittim. Yok, su içmeye. Su içmeye gittim. Ondan sonra bir tuvalet isteği geldi hemen mutfaktayken. Tuvalete gideyim dedim. Tuvalete gittim. Tuvalette elimi yıkarken çok kötü bir şey oldu. Sabun dolu. Sabun yani şu kadar falan dolu bayağı bir. Rüzgar esmiyor. Şöyle ya. Bak sabun duruyor. Burası duvar. Duvarın yanında duruyor. Şak düşüverdi. Altıma sıçtım. Koşa koşa gittim. Ondan sonra yattığımızı vardım zaten korkudan. Size bir anımı daha anlatacağım. Bu anımda ise benim doğum günümden bir gün önce oldu. 9 Temmuz benim doğum günümdü. Kutlayın lütfen. Abi 9 Temmuz'dan 8 Temmuz'da çok kötü bir olay geldi başıma. Ben şimdi mutfağa gittim, tamam mı? Ablam da daha uyanık. Ablam uyanıktı. Tamam. Bu video bayağı kısa olacak. O ne lan? Böcek. Tamam. Anlatmaya devam. Ben ondan sonra nerede kalmıştık? Mutfağa gitmiştim. Mutfağa gidecektim geri. Ablam dedi ki, çünkü abim su istemişti. Abim de vardı odada. 3 kişiydik. 3 kardeşiz biz. En küçükleri benim. Küçükken YouTube hesabı açtım ve 1400 izlenmem var. Güzel. 60'larda beğenim var. Tamam, iyi yani, idare ediyoruz. Ama 2 abonemiz var da abone olmaya çalışın lütfen. Kanalımı beğenmiyorsanız da abone olun yine de. Neyse. Sizi güldürmek isterdim ama güldürmeyeceğim bu sefer. Tamam, bir kere şaka yapayım. Yani arkadaşlar acıyarak bakarsınız siz bana önce de dersiniz ya bu gariban da 2 abonesi var, biraz bunu sevelim, biraz abone olalım, ondan sonra geri çıkalım dersiniz. Neyse o zaman devam.
Ben mutfağa gittim, tamam, bardağı koydum. Kendime bir su alayım dedim abimle. Suyu aldım, karpuz bir anda lak diye yere düştü. Arkasından bardak da düştü. Altıma sıçtım direkt koşa koşa. Ara odadan kendi odama, benim odama doğru geldim, koştum. Yatağıma cumburlop diye şöyle balıklamaya atlayıverdim. Ondan sonra çok korktum. Videomuz bu kadar. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.